Sevgili koçlar öyle bir döneme girdi ki harekette bereket var. İnanılmaz hareketli bir döneme girdiler. Bu hareketlilik aşk, aşk, aşk diye bağırıyor bu hafta özellikle. Tarih olarak 9'undan sonraki son iki gün de çok şanslı olacaklar. 11'i ama bu hafta onlar için çok önemli. Değişiklikler yapabilirler. Kariyer, hiç ummadıkları kariyerlerle alakalı sürpriz gelişimler söz konusu olacak. Parasal anlamda bolluk berekete gireceği bir hafta olacak. Ailesinden, yakın arkadaşlarından çok güzel haberler alacağı bir hafta onları bekliyor. Gardırobunu değiştirebilir bu hafta, eksik gedik tamamlayacaklar. Yani hep olumlu bir hafta bu hafta. Her günü dolu dolu ve her günü olumlu geçeceğini söyleyebiliriz. Sıkıntı yok mu? Bu hafta sadece giydiği giysilerden dolayı ufak kazalar yaşayabilirler. Bunlar mesela ayakkabıdan, uzun kıyafetlerden ayağa takılabilir. Giydiği ayakkabıdan ayaklarını büküyor. Ayak bölgeleri dizden aşağısı bu hafta önemli. Ona dikkat etsinler. Bu belki çok güzel bir haftaya giriş yaptıkları için nazar etkisi de olabilir. O yüzden lütfen sabah evden çıkarken nazar için korunsunlar, kendi için dua etsinler. Akşam yatarken mutlaka dua etsinler. Çok güzel bir hafta onları bekliyor. Aşkta da, işte de, parada da muhteşem etkilerini görecekler.